Yine deprem konutları yapılıyor, biliyorsunuz sıkça açılışlar yapılıyor. Cumhurbaşkanı özellikle yapıyor ve bunun propagandasını AKP medyası, yandaş medya sıklıkla yapılıyor. Peki bu deprem konutları nasıl yapılıyor? İhaleler kime veriliyor? Bu konuda da kamuoyunun bilme hakkı var aslında. Şunu söyleyeyim, yapım işleri ihaleleri hiç şaşırmadık, yandaşlara veriliyor. Daha önce yaşanan depremlerde hasarlı bina ve otoyolların yapımını üstlenen şirketlere dahi konut yapım işi ihalesi veriliyor. 2 Ağustos'ta ihaleye çıkan Hatay Kırıkhan'da 614 konut yapma işi AKP Elazığ İl Yönetim Kurulu üyesi Mustafa Tetik'in sahip olduğu Tetiş Yapı tarafından alınıyor. İhale ona veriliyor. Şaşırdık mı? Hayır. Ama bu konuda artık şaşırmaktan ziyade buna çok karşı bir güçlü duruş göstermek gerekiyor. Malatya ve Antep'te ise Düzce depreminde hasar görmüş Düzce Adliyesi'nin ve yine depremde hasar görmüş olan Toros Adana Gaziantep otoyolunun yapımını üstlenmiş olan Silahtaroğlu Mühendislik ve Aras İnşaat'a ihaleler veriliyor. Çok garip. Nereden buldular? Nasıl araştırdılar? Bunu da bir soru olarak ortaya koyuyorum. Yine biliyorsunuz ünlü bir saray müteahhidi var. Rönesans Holding'e bağlı REÇ Uluslararası İnşaat Şirketi depremle yıkılan kentlere 6.561 afet konutu yapılması için pazarlıkla gerçekleştirilen ihaleleri üstlendi. 13.1 milyar TL'lik sözleşmeye imza atan şirket 16.1 milyar TL'lik İstanbul Sancaktepe Şehir Hastanesi'nin yapımını da üstleniyor. İşte serbest rekabet dedikleri bu olsa gerek. Kendi istediklerine veriyorlar. Bir yandan İstanbul'da şehir hastanesi yaptırıyor, diğer yandan gidiyor deprem bölgesinde ihale veriyor. Böylece her gün yandaşları tekrar tekrar ihya ediliyor.